Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Speed Bridge nasıl yapacağız onu öğreteceğim. Öncelikle şu yan takımı eleyelim. Daha detaylı anlatacağım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Çok basit. Birazdan anlatacağım. Arkadaş beni fark etmedi. Şimdi arkadaşlar, bir dakika şunu kapatayım. Bakın nasıl Speed Bridge yapacaksınız. Bakın sağ tıka bastık ya, hemen shift'i çekeceksiniz. Sonra tekrar basacaksınız. Bakın sağ tıka bastım, shift'i çektim. Sonra tekrar shift'e bastım. Blok koydum. Sonra shift çektim. Böyle blok koydum. Shift'ten kaldırdım. Tekrar blok koydum. Böyle yapa yapa hızlı hızlı öğreneceksiniz. İlk başlarda ben de yapamıyorum. Sonradan öğreniyorsunuz. Bakın. Bastım, shift'i kaldırdım. Hemen geri şey yaptım. Bastım shift'e. Bakın, shift, bloğu koydum. Shift'i kaldırdım. Tekrar shift'e bastım. Bloğu koydum. Shift'i kaldırdım. Tekrar shift'e bastım. Bunu hızlı hızlı yapacaksınız. Bloğu koydum. Shift'i kaldırdım. Tekrar. Hızlı hızlı yapacaksınız. Bloğu koyduktan sonra shift'i şöyle hemen yapacaksınız. Bakın. Böyle. Shift'e elinizi 2 saniye elinden çekip geri bırakacaksınız. Şöyle 2 dakika yapayım mesela şuraya. Yani çok kolay. Zaten öğrenirsiniz arkadaşlar. Böyle şu arkadaş. Bakın tekrar anlatıyorum. Yani bunu anlatacak pek bir şey yok. Çok kolay. Sağ tıkladım. Shift'ten elimi kaldırdım. Tekrar shift'e bastım. Sağ tıkladım. Elimi shift'ten kaldırdım. Tekrar. Böyle. Böyle. Ama böyle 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 böyle. Elinizi S ve D'den çekmeyeceksiniz.
Mesela öyle. Yani durmayacaksınız. Öyle hızlı hızlı. Mesela alışmak için şöyle elinizi çekebilirsiniz. S ve A'da. Sonra kendiliğinizden böyle alışabilirsiniz. Şimdi şu oyunu bitirelim. Ya, bu maçı kazanamazsam da atacağım. Şu alalım. Arkadaşlar bu arada ilk sesli videom. Yani bir tane daha çektim de oyun oynarken çekmedim. Bundan sonra sesli videolar gelecek. Video önerileriniz varsa yorumlara yazın. Yani konu fikri bulamadığım için pek video atamıyorum. Yani 3 gündür, 4 gündür atamıyorum. Konu fikirlerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Öyle bir de kanala abone olun. Like atıp abone olun. Sarı güldü arkadaş. Öldük ya. Set almıştık. Şöyle. Bakın. Şunu kırar mıyız? Obsidyen galiba ama. Yok değil. Hop kıralım. Bakın tekrar anlatayım. Sağ tıkladım. Shift'i kaldırdım, tekrar bastım. Sağ tıkladım. Shift'i kaldırdım, tekrar bastım. Sağ tıkladım, shift'i kaldırdım, tekrar bastım. Sürekli böyle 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 yapa yapa. Lan nasıl düştüm ya? Yani dediğim gibi win alamasam ne atacağım? Şimdi mor P3 galiba. Baksana abi, adam bütün elmasları almış. Galiba sarı elendi abi. Sarıyı kırdı ama eleyebilir mi acaba?
Bilmiyor. Sarı burada. Mor nerede acaba? Mor orada, okey. Oo, yarım kalp. Diğeri geldi ya. Sarı arkadaş tahta kılıçla yarım kalp bıraktı. Tahta kılıcı olmazsa alacak büyük ihtimal. Şuradan elmas alacağım ama. Mor. Gelme kardeşim. Koruma basacağım. Ve kılıç. Ekran kaydındayken çok oyun donuyor ya. Aa, şurada 170 FPS yazıyor ama 40-50 FPS gibi görünüyor. Video kaydındayken böyle olmuyor. Acaba bu arkadaş nerede derken galiba görünmez. Yok, şurada. Büyük ihtimal bu beni alacak ama aşağı atarsam alabilirim belki. Gel kanka hadi. Ama gelmez ki. Tamam, biri yok. Gelsene ya. Aa, abi Diamond set hala atlamıyor. Cidden nasıl bir kafa yapım var. TNT mi koyacaksın? Hadi koy. Aynen aynen. Kanka TNT koyup da ne yapıyorsun? Bana niye atıyorsun TNT'yi? Hadi hadi Allah rızası için atla bak. Atlamıyor ya. Hadi. Sen geleceksin mi artık ya? Ya abi kanser ya. Atladı lan. Hop. Yes be, aldım. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Video önerileriniz varsa yazın yorumlara. Yani içerik bulamadığım için video atamıyorum. Neyse görüşürüz, bay bay.